7. soru. Yukarıda verilen yargılardan kaç tanesi doğrudur? Birinci öncüle bakıyorum. 39 pi radyanlık açının esas ölçüsü pi'dir diyor. Esas ölçüyü nasıl buluyorduk? Radyan cinsinden verdiği zaman 2 pi'ye bölüyorduk. Kalan bizim esas ölçümüz oluyordu. 39'u 2 pi'ye bölersem içinde 19 tane vardır. 38 pi olur. Çıkardığımda geriye pi kalır. O yüzden esas ölçüsü pi'dir. Birinci öncül doğru. İkinci öncüle bakıyorum. Eksi 24 pi radyanlık açının esas ölçüsü 0'dır diyor. Eksi 24 pi 2 pi'ye tam bölündüğü için esas ölçüsü 0'dır. İkinci öncül doğru. Üçüncü öncüle baktım. 45 pi bölü 7 radyanlık açının esas ölçüsü 3 pi bölü 7'dir diyor. Kesirli olduğu zaman ne yapıyorduk? Payı paydanın iki katına bölüyordum. O yüzden şimdi 45 pi'yi 7'nin iki katı olan 14'e bölüyorum. 3 tane vardır içinde. 3 çarpı 14 42 pi. Çıkardım, geriye 3 pi kaldı. Bu pay kısmında oluyordu. Pay da zaten değişmiyordu. O yüzden esas ölçüm 3 pi bölü 7 olacak. Üçüncü öncül de doğru. Dördüncüye bakalım. 47 pi bölü 9 vermiş. Esas ölçüsünü soruyor. Paydanın iki katına bölüyorum yine. 47'yi 18'e böldüm. 2 kere vardır içinde. 36. Çıkardığım zaman kalan 11. Payda 11 olacak. Payda da yine 9 olacak. Üçüncü öncül yanlış. 2 pi bölü 9 demiş. Beşinci öncüle bakıyorum. Eğer negatifse önce yine paydanın iki katına bölüyordum. Burada değişen bir şey yok. 4 tane var. Çıkardığım zaman 2 kalıyor. Ama kalan yine negatif olacağı için bölümün 4 var burada. 5 çarpı 2 pi'yi yani 10 pi ekliyordum üstüne. Bunun üstüne 10 pi eklediğim zaman 5 çarpı 10 pi'den 50 pi, 50 pi'den 42 pi'yi çıkardım. Pay kısmı 8 pi olacak. Pay da zaten değişmiyor. 5. öncül de doğru. Sonuncusuna bakalım. 13 pi bölü 2. 13'ü paydanın iki katı olan 4'e bölüyorum. 3 geldi. 3 kere 4 12. Ama negatif olduğu için ben bunun bir fazlası kadar 2 pi'yi ekleyeceğim. Yani eksi 13 bölü 2'nin üstüne bir fazlası 4. 4 çarpı 2 pi'den 8 pi ekleyeceğim. 8 kere 2 16. 16 eksi 13'ten 3 pi bölü payda sabit kalacak 2. Bunun da esas ölçüsü 3 pi bölü 2 geliyor. Burada bize pi bölü 2 demiş. Bu da yanlış oldu. Kaç tanesi doğrudur diyor. Birinci öncül doğru, ikinci öncül doğru, üçüncü öncül doğru ve beşinci öncül doğru. Toplam 4 tanesi doğrudur. Cevap D şıkkı.